Bu ülkede Türklerden sonra en büyük nüfusa sahip halkın dili üzerindeki baskı bitmek bilmiyor. seksen darbesinden sonra Türkçe dışında dil kullanmak resmen yasaklanmıştı. Diyarbakır sokaklarında vatandaş Türkçe konuş talimatı yazıyor, pazarda Kürtçe konuşanlar bile tutuklanıyordu. Sonraları kah Avrupa Birliği'ne şirin görünmek için, kah Kürtlerin oyunu almak için bu yasak kısmen kaldırıldı ama Kürtçenin derdi bitmedi. Mecliste Kürtçe yemin edenler hapsedildi, Kürtçe oyunlar yasaklandı, sahnede Kürtçe türkü söyleyenler kurşunlandı. Ahmet Kaya albümünde Kürtçe şarkı söyleyeceğini beyan ettiği için neredeyse linç edildi. Hala mahkemede biri Kürtçe ifade verdiğinde hakim anlaşılmayan bir dilde konuştu diye kayda geçiyor. Anlaşılmayan dedikleri asırlardır bu topraklarda konuşulan dil. Tek parti devrinden ve on iki Eylül'den kalma otoriter yasakçılık adeti yeniden hortladı bugünlerde. Kürtçe söyleyen şarkıcıların peş peşe konserleri yasaklanıyor. Daha yılbaşında İstiklal Caddesi'ndeki sokak müzisyenlerinin engellenmesi skandalı bitmeden Aynur Doğan ve Metin Kemal Kahraman'a yasak haberleri geldi. A K P'li Derince Belediyesi hem de tam da Kürt Bayramı'nda Kürtçe'de söyleyen Aynur Doğan'ın konserini uygun bulmadı. Biliyoruz bu korkunun özünde Türkiye'nin asırlık bölünme fobisi yatıyor. İnsanlar Kürtçe konuşursa bunun tek millet, tek devlet, tek bayrak diye ifade edilen Türkiye formülünde gedik açmasından korkuluyor. Oysa son kırk yılın pratiği bir dili konuşmanın değil, tersine yasaklamanın Kürtleri ortak vatan duygusundan uzaklaştırdığını ortaya koyuyor. Neyse ki bu kez geniş bir kesim yasağa karşı çıktı. C H P lideri Kılıçdaroğlu grup toplantısında hem Aynur Doğan'a hem de Kürtçe şarkısına sahip çıktı. Aynur Doğansa attığı tweette biz kaslarınızı güçlendireceğiniz kum torbaları değil, yüreğinizi ve vicdanlarınızı güçlendirmenin fırsatlarıyız diyerek yasağa tavır aldı. Unutmayalım, yasaklanan dilin ve habire kışkırtılan nefretin yegane ilacı iki dilde hep bir ağızdan barış türküleri söylemektir.